Abi selamun aleyküm. Abi size bahsettiğimiz şu beyaz yavrularımız abi. Evet abi, yavrular büyüdü. Hafif bir ince bir bıyıklamaları kaldı. Daha cik cik ediyorlar ama bu beyaz takımımızı koymayalım abi. Hiç daha çıkarmadık tezerler falan. Bunları akşam saat 9'da çıkartalım abi. Eşini de kardeşini de göstereyim. Yavrular büyüdü abi. Cik dediğine falan aldanmayın. Yavrularımız büyüdü. Bunları akşam saat 9'da mezatımıza atalım. Görüşmek üzere abi. Hoşça kalın.